sekiz Kasım tarihi nasıl çıktı?
Nedir yani? Onu ben merak ediyorum yani.
Neler bekleniyor?
Neptün nükleer tehlikeleri bile gösterebilir abi. Yani üzgünüm ama inşallah bu olmaz ama
Zaten nükleer kartı var sırada ki kart nükleer kartı.
Nükleer, evet.
asıl olay şimdi geliyor.
Hı.
sekiz Kasım. Şimdi sekiz Kasım'da bir tutulma var.
Evet.
Burada Mars yine deklinasyon dışı. Para, ekonomi, bulanıklık, kaos, doğalgaz, banka, faiz, enflasyon, sosyal etkiler, özgürlük kısıtlanmaları, yalanlar, söylemlerle ilgili yalanlar. Ortaya çıkan skandal haberlerle ilgili gündemler. Evet, evet.
Konuşmuştuk ya sekiz Kasım, sen onu bana söylediğin zaman oradan benim aklımda kaldı.
Evet.
Hatta sen o zaman demiştin ki böyle bir şey yok demiştin. Çok büyük bir şey. E bir oradan girsene İlker.
Evet, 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 evet.
Evet, ondan
O nedir
Ee,
bahsedelim. Yani e,
abi sekiz Kasım nedir?
bu konuya astrolojik olarak
İlker Bey bir de şöyle, yani finans astrolojisi ve astro trading üzerine çalışıyorsunuz.
evet.
Ve bunlar, yani bu yorumları yaparken gezegenleri bir tık tıklatıyorsunuz. Yani bir gezegenlere bakıyoruz.
Evet. Evet.
E, bu gezegenler bize daha önceki hangi dönemlerde neler verdi ve bu sekiz Kasım tarihi nasıl çıktı?
Nedir yani? Onu ben
Neler
Evet.
merak ediyorum yani şu an.
bekleniyor?
sekiz Kasım'da çok ciddi bir tutulma var. Ee, şimdi bu tutulmanın etkileri bir de sekiz Aralık'ta, bak hep sekiz diyorum ama ne yapayım, tutulma oraya da geliyor, denk geliyor.
sekiz Kasım ve sekiz Aralık.
Ee, sekiz Kasım ve sekiz Aralık'ta olan dolunay ve tutulmalar çok ciddi etkiler barındırıyor. Öncelikle dört gezegen deklinasyon dışı ve bunların en tehlikeli kötü gezegen dediğimiz Mars birinci, Venüs ikinci sırada, Merkür ve Ay aynı anda bir dolunayda deklinasyon dışı dört gezegen çok ender rastlanılabilir. Yani biz birini bile tahammül edemiyoruz. Yani bir tane gezegen. Bunların hepsine değinmeden önce astroloji nasıl çalışır bir diye bir dosya var.
Tamam, evet.
Onu ekrana verebilirsek eğer onun üzerinden izleyicilerimize öncelikle astroloji nedir?
Geldi.
Biz neye göre kehanet yapıyoruz? Yani onu bir önce netleştirelim. Çünkü neden? Yani burada sembol okuduğumuzu bizi izlerken de bilinçli izleyici haline gelmelerini sağlamak istiyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Şöyle bakın, şu anda ekranda gördüğünüz fişlerden örnek al. Ali okula giderken düştü, kolunu kırdı.
Hmm.
Şimdi bu gökyüzünde nasıl bir sembolle ortaya çıkar? Önce kısaca ben mesela astroloji biz nasıl okuyoruz? Bakın birinci ev ben demek. Ali birinci ev. Yani ben demek ya olayı yapan ya da olayda fail, yani yap, olay anı haritada birinci ev hep birinci evde bir benlik arası, tamam mı? Orada Ali var. Şimdi cümlemiz ne? Ali okula giderken kolu kırıldı, düştü. Düştü, kolu kırıldı. Ali'nin yöneticisi Mars, yani Koç burcunun yöneticisi olduğu için İkizler Burcu'nda İkizler Burcu cadde, sokak demek. Jüpiter karşıtlığı. Jüpiter bir okula gitmekle ilgili. Yine dokuzuncu evde. Mars Jüpiter karşıt açı muhalefet demek. Bakın cümleyi kuruyorum şimdi. Ali okula giderken düştü, kolunu kırdı. Şimdi ikizler yay aksı da kol bacak demek. Şimdi burada muhalefet var. Caddede yolda gidiyor okula giderken bakın Mars Jüpiter karşıtlığı. Evet. İkizler Burcu'nda üç dokuz aksında bir yere giderken kaza yapmakla ilgili bir açı olduğunu burada. Yani ben o zaman şimdi kolektif etkide ben burada bir o, e, yangın çıkabilir. Burada Ali kolunu bacağını kırabilir dediğimde bunu olasılık bazında konuşuyorum. Mesela bir diğer örnek. Çünkü neden bakın trine sekstil olumlu.
Kare karşıt engelleyen açılar. Tamam mı? O yüzden gökyüzünde olayı okurken mesela astroloji nasıl çalışır? İki mesela. Bakın yükselen akrep Ayşe. Ne diyoruz? Ayşe ipi tut. Ayşe okulu bitirdi. Ayşe yurt dışına gitti. Ayşe ne yapıyorsa olumlu. Neden? Bakın Ayşe yine aynı yöntem. Birinci ev ben demek. Ayşe'yi temsil ediyor. Ayşe'nin yöneticisi Mars yine. Mars Koç burcunda altıncı evde ee, ve kendi evinde, kendi yönetici olduğu bir yerde. Ve Jüpiter'e trine yapıyor. Bakın olumlu açı. Demek Ayşe okula gidiyor. Gidebiliyor çünkü trine. Yani trine yüz yirmi derece, yani yüz yirmi derece. Ee, burada bakın orada Merkür'den küçük bir üçgen kurmuş. Merkür'de belki de bir kardeş ya da ha burada Ayşe ipi tut. İp. Bakın Merkür ip demek, biliyor musunuz? Merkür telefon demek. Merkür bilgisayar demek. Merkür ip demek. Merkür kardeşler demek. Şimdi burada Ayşe şu olasılığın içinde ya ipi tuttu, ya okula gitti, ya kardeşine yardımcı oldu, ya kardeşi ona yardımcı oldu, ya e, yurt dışı ile ilgili bir deneyim kazandı. Bak olasılıklar bunun içinde sınırlı. Şimdi ben o zaman olasılık olarak konuşuyorum. Diyorum ki bu, bu, bu şekilde olabilir konusunda. Kaderi bilmiyor. Yani biz gaybı bilmiyoruz. Sembol bazında olasılık okuyoruz. Bu da daha önce tecelli ediş şeklinde istatistik olarak nasıl cereyan ettiğini masaya yatırıyoruz. Şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi biraz daha bilinçlendiklerini düşünüyorum. otuz Ekim'de Mars retromuz var. Mars retrosu zaten Mars bu bizim astrolojide en tehlikeli gezegenlerimizden bir tanesi. Bunun retroları pek hoş retrolar değildir. Bazen fırsat getirebilir, olumlu açılar yaparak retro yapıyorsa ama bu sefer Neptün'e kare yaparak bir retro geliyor. Burada Mars'ın özellikle bakın retro pozisyon S olduğunu otuz Ekim'den sonra geri geri gidecek. Bakın Mars retro. Retro ne demek? Geçmiş. Geçmişte olmak, yani eski retro. Mars demek ki bize geçmişteki gündemi ortaya koyacak. Neyi? Geçmişte olmayan şeyler. Ne var burada mesela? Mars Neptün kareye gidiyor. Hayal kırıklığı. Geçmişte söylenmiş yalanlar ortaya çıkabilir. Skandal haberler. Asparagas olaylar. Bak geçmişte bize yalan söylemişler. İnsanlara yalan söylemişler. Bu konuda yalan bir şey ortaya çıkabilir. İki, şu anda bize olmakta olan bir konuyla ilgili çok rahat yalan söylerler. Üç, yani çünkü herkes yer ha. Onu söyleyeyim. Çünkü bu etkiler kolektif etkinin kafasını karıştıran bir rezonans içeriyor. Mars Neptün karesi dolayısıyla burada Neptün'ü petrol bazlı okursak, gaz bazlı, çünkü Neptün gaz demek, petrol demek. O zaman Mars Neptün karesini şu olasılıkla da değerlendirebiliriz. O zaman petrolle ilgili, gazla ilgili ciddi sıkıntılar. Şimdi önümüze Rusya çıkıyor. Zaten Rusya ikide bir tehdit edip duruyor piyasayı. İşte tam zaman. Geçmişte ben bunu söylemiştim diyor Rusya. Blöf yapmadığımı söylemiştim diyor. Şimdi Rusya blöf yapmadığını hangi konularda söyledi? Bunları masaya yatırmak lazım. Çünkü onları şimdi Rusya önümüze koyacak.
Nedir bu? Bir tanesi petrolle gazla ilgili sıkıntılar. Neptün nükleer tehlikeleri bile gösterebilir abi. Yani üzgünüm ama inşallah bu olmaz ama yani nükleer olayları bile gösterebilir.
Zaten nükleer kartı var sırada ki kart nükleer kartı.
Nükleer, evet.
Bunu şeyde de e, The Economist gibi dergilerin kapaklarında da bunlarda da böyle kullandılar.
Nükleer var, evet.
Kartlar var. Bir sonraki felaket, bir sonraki sıradaki kart nedir diye.
Evet, Ocak on beşe kadar bu tehdit devam ediyor.
Ocak on beşe kadar.
Evet, şimdi burada yani o zaman Ocak on beşe kadar bir kere ana temada şu var. Yapılan girişimler, söylenen sözler tutulamayabilir. Elinde mesela ben bir söz verdim. Elimde olmayan sebeplerden dolayı sözümü tutamayabilirim. Çünkü kolektif etkinin içindeyim ben de. Sonuçta o zaman demek ki söz verirken dikkatli olacağız. Bu bir. İkincisi Mars aksiyon, savaş. Şu anda yeni bir savaşa başlasa bir insan. Mesela Rusya şu an Ukrayna'ya savaş açsa abi elinde patlar. Otomatik olarak o tanklar kendine döner. Mars retrosuna savaş açılmaz. Çünkü neden? Geri döner. Ama açılmış bir savaş o zaman çok feci şeyler, sonuçlar doğurur. Bu savaşı <clears throat> Şubat'ta açmıştı Rusya, dolayısıyla bu gündeme tekrar gelebilir. Ve buradan çok ciddi olaylara Avrupa'ya kadar konular gündeme gidebilir. Gaz mevzusu gündeme gelebilir. Ama bunun yanında Mars girişimler, aksiyonla ilgili. Mesela şu an dava, mesela davalık bir sürecimiz var. Kolektif etkin içinde şu an olasılık türetiyorum. Davalık bir sürecimiz var. Ama yeni meydana geldi. Eskide olsa onu gündeme getirip konuyu sonuca ulaştırmak için bir şeyler yapabilirdik ama yeni bir konu meydana geliyorsa bu bizi sonuca ulaştırmaz. Çünkü retro. Eskiyi al diyor. Yani eskiyle ilgilen, yeniyi bırak diyor. Yani yeni de yeni de sonuca gidemem diyor. Tamam mı? Peki Neptün kare bu sonuç nereye götürecek? Yine bir hüsran, yine bir kare olduğu için. Yani o konuyu getir, o konuyla yüzleş diyor. Ama sonuç da hüsran. Yani buradan çok iyi sonuçlar çıkmaz. Yani burada kaos çıkar yani.
Evet şimdi. Evet.
Çünkü Neptün suları yönetiyor. Okyanusları yönetiyor. Ve Mars'ta bu kare çok ciddi bir kaosa sebep olabilir. Ee, ve bu olay Mars retroyu çıktığında Mars deklinasyon dışında. Yani deklinasyon dışı dediğimizde sol üst köşede görecekler. Yani bizim deklinasyon derecemizin dışına çıkıyor. Yani dünya sınır dışına çıkıyor etkileri ve burada ipini koparmak diyoruz buna. Hani Mars ipini koparıyor. Yani şu demek, yani agresif zaten, zaten bu galaksinin en agresif planetinden bahsediyoruz. Bir de ipini koparmış. Bir de üstüne kare. Burada otuz Ekim'den sonra bir kere işaretliyorum. otuz Ekim'den sonra olabilecek tüm karmaşa ve kaoslar Mars Neptün karesi ve retro pozisyonla ilgili. Astrolojik olarak bu dediğim kapasitede, yani işte gazlar, girişimler, savaşlar, aksiyonlar, davalar, kanunlar. Şu anda mesela bir kanun çıkarılsa Kanun geri teper. Hayal kırıklığıyla sonuçlanır.
Bir yasa, bir yasa çıkarıldı zaten.
Ee, ondan sonra sonuçlar pek de iç açıcı, bizim beklediğimiz yönde sonuç vermez. Birine hukuki süreç başlatsak eskiden bile olsa eski konuyu gündeme getirir ama Neptün kare. Yani ne oldu? Yani sonuç sonuca gitmiyor yani. Hani dediğimiz randımanı elde edeme, edemeyebiliriz.
Evet.
Asıl olay şimdi geliyor.
Hı.
sekiz Kasım. Şimdi sekiz Kasım'da bir tutulma var.
Evet.
Burada Mars yine deklinasyon dışı. Bakın burada özellikle ok işaretleriyle de gezegenleri gösteriyorum. Bakın arkadaşlar sekiz Kasım iki bin yirmi ikide olacak olan ay tutulması Akrep Boğa aksında. Özellikle sabit burç olması bile astrolojik olarak bu çok sert etkiler barındırıyor. Finansal bir bağ barındırıyor. Yani alt tabanında çok ciddi bir finansal etki oluşturacağını söylüyor. Satürn'e tutulmada güneş ışık kaynaklarımızdan olan Güneş, Satürn'e kare ve Satürn Ay arasında kare ve Uranüs arasında bir, bir tek kare birinci evde sıkışmış bir durumda olduğunu görmekteyiz. Ve olay tutulma Mars gününde, Mars saatinde meydana geliyor. Yani burada Mars çok güçlü o zaman. E bu Mars hem deklinasyon dışı, hem retro, hem Neptün'e kare. Böyle bir tutulma gerçekleşecek sekiz Kasım'da.
sekiz Kasım'da.
Yani bu demek oluyor ki dur daha bu da bitmedi. Asıl yani olay bak otuz, otuz Ekim'den başladı.
sekiz Kasım'a geldik.
sekiz Kasım'a geldik. Olay sekiz Aralık'ta o dolunayda yani ben orada piminin çekileceği yani bir şey var hani geliyor süreç orada üst noktaya doğru e, ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü orada dört gezegen deklinasyon dışına çıkıyor. Şu an tek bir gezegen deklinasyon dışı. Ben bugüne kadar olan bütün pandemi krizleri, işte savaşlar, krizler, e, birçok şeyi inceledim. Astrolojik olarak birçok krizde şey bile yok. Yani deklinasyon dışında gezegen bile yok. Sadece Satürn Neptün'e kare yapmış kriz olmuş. Ekonomik kriz olmuş yani. Hani kara perşembe demişiz Hamza abi. Şimdi, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
dokuz Aralık'ta olan.
Hani kara perşembe. O zaman buna ne diyeceğiz biz? Yani bu perşembenin hangisi?
dokuz Aralık tarihinden bahsediyoruz değil mi?
Kapkara, bu,
Kare, kare
Kap.
aa, burada bu nasıl bir perşembe olacak?
perşembe.
Bunun ismini nasıl koyacaklar? Tarihe nasıl geçirecekler bilmiyorum ama.
Çok daha sarsıcı bir şeyden bahsediyoruz yani tarihten.
Evet yani şöyle otuz Ekim'den sonra başlayan olaylar silsilesi sekiz Kasım ve sekiz Aralık'a kadar ilerleyen bir süreç var. Burada istasyon tarihleri söylüyorum ben. Buralarda tutulmalar oluyor ve olayları destekliyor. Mars'ın retro yaparak Jüpiter'e gerilediğini, yani Neptün'e gerilediğini, kare yaptığını ve bakın bunun ayakları şunlar. O, olasılık anahtar kelimeleri söylüyorum. Para, ekonomi, bulanıklık, kaos, doğalgaz, banka, faiz, enflasyon, sosyal etkiler, özgürlük kısıtlanmaları, yalanlar, söylemlerle ilgili yalanlar. Ortaya çıkan skandal haberlerle ilgili gündemler. Gezegenler bizi Grand Kare'ye sürüklüyor ve deklinasyon dışına giderek çıkmaya başlıyorlar. Özellikle sekiz Kasım'da başlayan bu olay sekiz Aralık'taki dolunayla, bakın sekiz Aralık. Gelin iki bin yirmi üç ne kadar tek tek bütün istasyonları aldım, tek tek değerlendireceğiz. Her konunun başlığı farklı.
Mesela iki bin yirmi üçte konu başlıkları değişiyor mesela şeyden sonra. Mart'tan sonra. Şu anda doğalgaz hani olasılıkları söylüyorum.
Mart'tan sonra.
sekiz Aralık'ta bakın köşede görecekler. Ee, onun üstünde Mars, Merkür, Ay, Lilith, Venüs, bütün bakın orada dört beş tane, bir tanesi asteroid Lilith deklinasyon dışında olduğunu görüyorlar. Gezegenlerin dışarı çıktığını. Yani bizim cetvelimizden dışarı çıkıyor. Yani bizim yirmi üç buçuk derecelik e, deklinasyon derecemizin dışına çıkıyor. Bu da ipini koparmak. İşte burada sekiz Aralık'ta olacak Dolunay, bu bildiğin kavga. Kolektif, daha kolektif düşünürsek eğer, burada devletler de birbirle kavga eder. Hani kişisel indirirsem ben mikro bazda, yani evde benim işte eşim e, bardak kırmışımdır, bana bağırmıştır. Bu şekilde ben de yani bunun gibi bir etkileşim de oluşturabilir. Tamam mı? E, hani bu şekilde bir gerilim. Ama bu daha büyük makro planda bizim önümüze e, çok ciddi bir savaş olayını da ortaya koyabilir.
Savaşlar.
Şimdi